Baristalık için eğitim bence şart değil. Çünkü ben de burada garson olarak işe başladım ve sonrasında baristalığa olan ilgim yöneldi. Ortalama altı ay içinde her şeyi net bir şekilde öğrenmiş ve gerçek tadında atıyorum lattelerde art yapacak seviyeye gelinebiliyor. Baristalık bana çok şey kazandırdı. Bunlardan biri öncelikle zaman yönetimi. Hızlı sipariş çıkarttırmak, bunları yetiştirebilmek ya da müşteriye istediği zamanda verebilmek çok önemli. Baristalıkta en büyük kabus şu yönde. Ya atıyorum art, latte'de art yapıyorsunuz ve o artta eliniz titredi. Ya da atıyorum köpüğün hepsi bir anda döküldü. Gidiyor ve artı yapamıyorsunuz. Güzel bir estetik görüntü ortaya çıkmadığı için baştan yapmak zorunda kalıyorsunuz ve bu da yorucu bir işlem ve sil baştan demek. Çalıştığım yer bir film seti olsa öncelikle romantik komedi kesin olurdu. Dram çok çok olurdu. <laughs> Korku ve gerilim en üst seviyede olurdu. Yani korku ve gerilimsiz bir gün olmuyor asla. Hmm. Süper bir güç olsa özel yeteneğim bence hız olurdu. Çünkü atıyorum bir kahve ya da bir içecek yaptığımda aromasını koyduğunda mesela şurubunu koy, buzunu koy, onu çalkala gönder, artıni yap, sütünü ısıt, kremasını koy gönder. Yani bu hıza bir anda sahip olmayı isterdim. Yani hızlı olmak. Sabır testinden geçtiğimiz ve bu şekilde komiğe dönen olaylarımız çok fazla var. Geçen haftalarda bir içeceğimiz var bizim Gurme Deep Blue diye. Bir tane sık gelen bir müşterim aslında. Hani sıkıntı yaşamadığım bir müşterim. Gurme Deep Blue siparişi verdi her zamanki gibi. Yaptım. Hindistan cevizi oluyor gerdan kısmında. İçinde de şurubu ve buzu oluyor. Buzu da içinde altı buz olur ve bu şekilde gönderdim. Hindistan cevizi sevmediğini söyledi. Tekrar baştan yaptım ve zor yapılan bir içecek aslında. Sonra gönderdikten sonra bu sefer de buz oranının fazla olduğunu söyledi. Buzunu azalttım, yolladığımda bu sefer de çok sulu olduğunu söyledi. Ve üç sefer geri geldi. <laughs> Sinirleniyor insan. Bir de gün içinde bunu iki üç kere yaşayınca artık başlarım deyip çıkasınız geliyor. <laughs> Saçma sapan şeyler.